Hoş geldin Sarp. Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Tut bakayım ucundan. Nasıl yırttın? Anlat bakalım.
Ben Yaşar'ın adamıyla buluşacağımı sanıyordum. Birden Yusuf Müdür çıktı karşıma.
Öyle mi? Bak sen şu Allah'ın işine. Hiç uyanmadın mı ya?
Halt ettim. Yusuf Müdür'ün böyle bir oyun oynayacağı hiç aklıma gelmedi.
Ben de sende cevher var sanmıştım. İşini bilen ustasının eline düşen biri sanmıştım. Tut şunu. Ya sende iş yok ya da ben seni yetiştiremedim.
Estağfurullah baba.
Bu Yusuf'un işi gücü kalmamış da neden senin peşine düşmüş?
Yaşar'ın vurduğu herif Yusuf'un oğluymuş meğer.
Öyle mi? Tut, tut ucunu bırakma. Seni nasıl bıraktı müdür? Madem oğlunu vurdu sanıyor, ha?
Narkotin paraları Yaşar'ın evinden çıkmış.
<laughs> Bu kadar basit yani. <laughs> Seni alıyorlar. Polis ertesi gün gerçek suçluyu buluyor. Öyle mi?
Aynen öyle Celal Baba. Eğer tatmin olmadıysan gideyim teslim olayım.
<laughs> Yaşar'ı bul. Sonra konuşuruz. Kaldığımız yerden devam ederiz. Kaytarma. Tut.